Akşam rutinime hoş, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, pijamamı giyineyim ama benim pijamam nerede kaldı? Aa, burada. Tamam. Giydik. E, şimdi buraya oturalım. Evet. Şimdi Evet, şimdi e, benim akşam rutinimi çekiyoruz. Şimdi ben gidip yemek yiyeceğim. Çünkü ben size video çekeceğim diye sırf, ciddi diyorum size, sırf sırf size video çekeceğim diye akşam yemeğimi falan da yemedim. Yani vallahi diyorum, sırf, bak cidden diyorum, sırf size video çekeceğim diye siz yemek yemedim. Şimdi hemen ben makarna alıp geleyim. Evet, şimdi hem et hem de makarna aldım. Çünkü ben makarna makarnalı et seviyorum. Şaka şaka, tabii ki de öyle öyle bir duygu bile yok. Ben sevmiyorum ama oyunda size şey olsun diye etli etli makarna yapıyorum. Ama tabii ki de ben normalde etli makarna asla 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 ve asla hiçbir zaman etli makarna yediğim kimse görmedi. Ben yemem de. Ben sevmiyorum normalde etli makarnayı. Yani bu oha etli, etli makarna gerçekte böyle olmuyor. Gerçek, gerçekte çok iğrenç bir görüntü, görüntüye sahip oluyor. Şimdi ben e, yanında içecekle bunu gideyim yiyeyim. Ne yapayım? Bunu koyayım. Zaten hep bu içeceklerle yiyorum, içiyorum, bilmem ne yapıyorum. Ben sabah size verdim mamanızı. O yüzden şimdi yok size mama. Tamam mı? Evet. <laughs> Nasıl hav hav mev mev dedim bilmiyorum. <laughs> Şimdi e, ben akşamları ne yapıyorum? Size edit yapıyorum tabletimden. Size edit yapıyorum. Ama edit yapmıyorum tabii ki de. Şaka yaptım. Tabletimden e, oyun oynuyorum. Şimdi bir dakika, ben televizyon, şaka şaka, tabii ki televizyon değil. Şimdi ben buradan oyun oynayacağım. Çok güzel bir tabletim var. Uf, ama tabletimden de sıkıldım. Ben şimdi tabletim ne yapayım? Oo, ama televizyon izleyelim şuraya oturup. Biraz televizyon izleyip geleyim diyeceğim ama videom çok kısa olacak. Şimdi bir lav lavaboya gideceğim, gitmem lazım.
Evet, yaptık. Din don. O. O. Kim geldi ki? Aa, gideyim bir açayım bakalım. Kim ki ya bu saatte? Çık. Çıkırt. Oha! Lan! Ze- Zeynep. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk kanka. Ee, ne oldu kanka? Ee, bir şey mi oldu ki? Yok kanka, bir şey olmaz, seni görmeye geldim. Ne oldu, kim aklına düşürdü Zeynep'in evime Zeynep'in evine gideyim diye. Ya kanka e, sabah e, dün dün sabah şey bizdeydi e, Derin. E işte o dedi ki şeyden e, biz sorduk de, Duru e, Duru nerede diye. O da dedi ki işte şeyde Duru, Duru'yla biz yollarımızı ayırdık. Duru'yla biz küstük falan dedi. Biz o yüzden geldim. Ha. Ee, arkadaşlar oyun e, çocuklar oyuncak silah silah sıkıyorlar da çok pardon o sesten orayı. İşte biz yollarımızı ayırdık dedi biz bana. Duru, ay Du, Duru'yla ben yollarımı ayırdık dedi Zeyn, e, Derin. Ben de bugün dedim ki bir Duru'nun evine geleyim, nasılmış, ne yapıyormuş falan diye. E, adresimi kim verdi? Ya hani sana şu yardım eden kadın var ya. He? İşte o kadın e, benim halam. O, ben ona söyledim. O yüzden. Ha. Tamam o zaman. İşte böyle. Evet. Ben de akşam rutini çekiyordum pandalara. Lan bu kimin? Benim kanka. Oha, adı ne? Hey, çok tatlı ya. Çok tatlı kanka. Evet tabii. Ya ay ay Zeynep. Ay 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 Z ay Zeynep neydi lan? <laughs> Zeynep diyeceğim az kendi e, karakterimin ismini söyleyecektim. Ay Zeytinim. Aa, mau, mau. Ay çok tatlılar lan ikisi de. <laughs> Şimdi bunları yerine koy kanka. Tamam kanka, koydum.
Gel oturak. Kanka e, şey bu fakir fukara evi, evi sen nerede buldun? Ya kanka senin halan var ya, o verdi. Yani biraz idare et dedi. Sonra inşallah yeni, yenisi gelir dedi. Tamam. Tamam kanka. İyi kanka ben gideyim, sen akşam rutini çekmeye devam et. Tamam kanka, hadi görüşürüz. Bay bay kanka. Yok kanka sen kalkma. Üf, halama diyeyim de bari bu kıza biraz daha kötü şeyler versin. Ben bu kızı sevmiyorum ya. Of. Keşke ben de onunla küssem. Bir kavga olsa keşke ben de küssem. Of. Of, keşke, keşke, keşke bir zaman bir kavga yapacağım. Ay ben gideyim artık. Uf, o da gitti. Ay yalnız kaldık gene. Arkadaşlar gene sizde kaldık. Gene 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 gene. Of ya bizi hiç... Ya of, o da mı benimle küsecek acaba? Ama yok ya. O da küsmez yani. Of aynen aynen. Ya tamam ya. Ya de dur. Oh. Ee, derinden ayrıl ayrıldığından belli. Ayrıldığından belli. Yani kötü kötü düşünceler düşünüyorsun. Bırak. Evet arkadaşlar şimdi ee, ben video kapatacağım. Artık uyumam lazım zaten. Hadi iyi geceler fıstıklar. Gel bakayım sen fıstık. Şu lambaları bir yakayım da. Heh, sen uyu fıstık. Heh. Kapatayım. Hadi arkadaşlar iyi geceler minik pandalar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen e, Derin ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bye bye. Ben uyuyayım.